Herkes okulu sevmez ama herkes sihir okuluna gitmeyi hayal eder. Grace ile tanışın, havayı kontrol ediyor. Vay be! Bu ne? Acaba şu mektubu kim gönderdi? Bu sihir okuluna davetiye. Yaşasın! Bu da deniz kızı Jess. Suyu kontrol ediyor. Balıkların ve mercanların arasında yüzmeyi severim. Vay canına! O zarf mı? Bakalım orada ne yazıyor? Sihir okuluna kaydoldum. Evet, çok mutluyum. Monica ile tanış. Ateşi yönetiyor. Nefes alıp rahatlayalım. Ve bu ne? Mektup mu? Ah, dumanlanıyor. Acilen söndürmemiz gerekiyor. Zar zor yetiştim. Bakalım orada ne yazıyor? Sihir okulunda beni bekliyorlar. Yaşasın. Bunu uzun zamandır hayal etmiştim. Bugün ne güzel güneşli bir gün. Sallanmak için harika bir zaman. Rüzgarı hissetmek istiyorum. Bu da güzel Sophie. Ve tüm bitkiler ona itaat ediyor. Ah, bu ne? Ne kadar ilginç. Bu bir mektup. Yaşasın. Sihir okuluna davet edildim. Sonunda bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına kızlar, şuna bakın. Merhaba kızlar. Birlikte okuyup yaşayacağız. Yatak seçmenizi öneririm. Alt tarafı benim. Tabii üstü olacağım. Sanırım bavulumu aşağıda unutmuşum. Sanırım biraz büyü yapmanın zamanı geldi. Bana gel yastığım. Harika. Ve şimdi geri kalan her şey. Güzel kalemlerim. Defterlerim. Harika. Ama battaniye kaldı. Onunla uğraşmam gerekecek. Hadi buraya gel. Biraz daha ve... Ay, sanırım abarttım biraz. Of. <laughs> Bu çok komikti kız.
İstediğiniz kadar gülün kızlar ama yatağımı süsledim. Tamam, benim de eşyalarımı açmanın zamanı geldi. Bakalım. Ops. Ben yüzerken bavulum tamamen ıslanmış. Sulu eşyalarımla ne yapacağım ben? Of ya. Sanırım sana yardım edebilirim. Tamam, bir saniye bekle. Şimdi eşyaların kuru olacak. Ha, harika, teşekkürler. Ama burası biraz yanmış kokuyor. Monica, sanırım abartmışsın biraz. Defterinde kocaman bir delik var. Yardım edecekmişmiş. Ya bu ne? Ay, sanırım biraz heyecanlandım. Ben de böyle bir şeyler oluyor bazen. Burada hiç bitki olmadığını fark ettim. Bunu düzeltmem gerekiyor. Biraz çiçek ekleyelim. Ay, biraz dedim. Nereye uzanıyorsunuz? Durun söyledim. Tamam, bavulunuza geri dönün. Terbiyeli davranmayı öğrenmeye kadar orada oturacaksınız. Oturun söyledim. Sakin olun. İşte böyle. Oh. Şimdilik yatağın altında kalın. Ups. Aa, boş verin kızlar. Benim de bavulumu açmanın zamanı geldi. Öfkemi bilerek her zaman ihtiyacım olan şeyleri yanımda götürürüm. Merhaba arkadaşım. Ama neden yangın söndürücüye ihtiyacım var? Ha? Hapçi! Of. Panik yapmayın kızlar. Böyle durumlarda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. İşte bu. Ve bu çok daha iyi. İşte bu, sorun kalmadı. Boş verin. Asıl önemli olan yangının ortadan kaldırılması. Aha, şimdi anladık neden getirmişsin yangın söndürücüyü. Sık sık mı oluyor böyle? Ya abartmayın. Her şey kontrolüm altında. Benim güzel yatağım gerçek bir bulut kadar yumuşacık. Yatağın eskiden olduğundan çok daha güzel görünüyor. Ben de her şeyi sevdim. Bence harika oldu. Bu ahtapotlar bana denizi hatırlatacak. Şuraya bakarsak ilk dersimiz bu. Sihir konuları. Hadi çantaları toplayalım gidelim. İlk ders ne kadar ilginç. Hazırım. Geriye kalan tek şey sırt çantanı almak. Evet, geliyoruz. Pekala Monica, hazır mısın? İlk gün geç kalmayalım.
Acaba öğretmenimiz nasıl olacak? Ne yapacağız? Herkese merhaba. Büyü okuluna hoş geldiniz. Aa, burada mısınız? Devam ediyorum. Ben size ders vereceğim. Vay canına, ne kadar güzel. Teşekkürler. Jess, hadi tahtaya gel. Ben mi? Aa, emin misiniz? Ben çok istemiyorum. Neyse tamam. Bize neler yapabileceğini göster hadi. Ne yapabiliyor muyum? Ee, şimdi. Bakın. Şimdi bu baloncukları kontrol edebilirim. Hmm, ilginçmiş. Devam et. Ve aynı zamanda onlarla oynayabilirim veya daha yükseğe kaldırabilirim. Ay, sanırım beni dinlemiyorlar. Neler oluyor? Bunu neden yaptın? Ups. Hala öğrenecek birçok şey var. Otur yerine. Bakalım Grace neler yapabiliyor. Ha, ben hazırım. Hadi başla artık.
Yeah.
Şimdi küçük bir kasırga yaratacağım, baksanıza. İşte böyle. Onu biraz arttırabilirim. Fena değil, fena değil ama bence bu kadarı yeter. Grace, kes şunu hadi. Bu kasırga tüm sınıfı mahvedecek. Durdur şunu. Ama onu durduramıyorum, dinlemiyor beni. Ay, Bayan Tina, dayanın. Neredeyim, kimim ben, ne oldu, ne yapıyorum ha? Ups, ben gitsem iyi olur. Grace, nereye gittin? Seninle işim bitmedi. Monica, hadi tahtaya çık, bir şeyler yap. Şimdi göstereceğim, bakın. Fena değil, belki daha zor bir şey yapabilirsin. Daha zor mu? Tabii. Buna ne dersiniz? Sıcak bir kalp. Ve daha fazlası, bunu size gönderebilirim ama dikkatli olun. Ay, sanırım abartmışım. Şimdi biraz yanmış tosta benziyorsunuz. Tamam, sabrım patladı, tükendi. Ta- tamam, ben gidiyorum. Ben de yeteneklerimi göstermek istiyorum. Hadi göster, daha kötüsü olmayacak zaten.
Yeah.
Şimdi biraz daha. Belki de korkuyorum. Vay canına. Çok güzel. Bu inanılmaz. Harika. Aa, bu ne böyle? Neden bana geliyorlar? Bırakın beni.
Bu benim sabrımın son damlasıydı. Aa, Valentina. Aa, işte değil. Biz gittik. Hadi bir sonraki derste görüşürüz. Aa, evet gitmeliyiz. Hoşça kalın. Kızlar durun. Beni serbest bırakın. Kızlar. Okulun ilk günü nasıldı? Bence çok iyiydik. Bir fikrim var. Bunun şerefine bir parti verelim. Parıltı ekleyelim. Bak böyle birkaç sihirli hareket ve biraz hareket yapalım. Vay be Sophie, işte bu. Nasıl güzel düşünmüşsün. Evet, ben de kötü fikir olmuyor. Biraz da müzik ekleyelim. Harika, şimdi eğlenebiliriz. Kızlar, peki ya şekere ne dersiniz? Pamuktan daha ilginç bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi rengarenk oldu. Harika düşünmüşsün Grace. Bence biraz içeceğe de ihtiyacımız var. İşte böyle sihir zamanı. Bakın sizin için parlak kokteyller yaptım kızlar. Wow. Harika. Kızlar benim de bir fikrim var. İşte bir saniyeye patlamış mısır yapacağım. Buna bayılırım. Ay. Biraz abartmışım. Özür dilerim. Ama çok eğlenceli oldu. Hadi multido kanalımıza hemen abone ol. Böyle güzel videoları kaçırmayacaksın o zaman. Bu arada hangi güçlerin olmasını istediğini yorumlarda yaz.